Aa dönüyor.
Sinan Engin Fatih Terim dönüyor mu?
Vallahi döndü.
Hadi bakalım.
Hocam.
Efendim Sinan?
Nasılsınız hocam?
Şükürler olsun, sağ ol, sen nasılsın?
İyi hocam, rahatsız etmedim değil mi?
Estağfurullah.
Yayındaydık hocam, konuşuyorduk da hocam. Bu kupaları koyduk, 23 koymuşlar çocuklar. 23 mü hocam?
Valla 30 küsür diye biliyorum ben hepsini ama Galatasaray'daki sadece şaşırdım ben de sayayım sana, unuttum.
Hocam bak burada var şimdi ekranda, bilmem televizyon seyretmiyorsundur da.
Seyretmiyorum, evet.
Şu an koyduk.
Şimdi ben 23 müymüş?
Hocam bir UEFA kupası, 8 Süper Lig, 3 Türkiye kupası.
Tamam. Şimdi dönüyorum sana, dur. Dönüyorum.
Tamam.
Dönüyorum sana.
Tamam bekliyorum.
Tamam. Tamam.
Büyük sürpriz, Fatih Terim canlı yayındaydı. Ya arıyor Fatih Terim, tekrar arıyor.
Hemen arıyor hocam, arıyor. Efendim hocam.
Valla 20'nin üstünde biliyorum Sinan ama yani çok da emin değilim.
Hocam 23 var. Galatasaray'da şeyler var. Milli takım var.
Futbolcuyken 4.
Valla 20'nin üstü biliyorum ama çok emin değilim Sinan.
Onlar futbol, onlar var. Burada biz 23 yaptık hocam.
Öpüyorum seni.
Hocam görüşürüz hocam, öptüm.
Sağ ol.
Bay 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 hocam.
<laughs>
Yeter. Bu kadar fazlası.
Bu kadarcık mı?
O kadar.
Yemin ederim tadı damağımızda kaldı Sinan abi.
Daha ne söyleyecek hoca yani ya, konuşulur mu Fatih Terim ya? Bu saatte rahatsız ediyoruz gece evinden ya. Cep